Duygularınızı önemsemeyen insanlara kalbinizi açmamalısınız. Duygularınız onlar için dramadan başka bir şey değil. Hayatın en güzel anları genellikle planlanmadan gerçekleşir. Bazen biri hiç beklemediğiniz bir anda hayatınıza girer. Kalbinizi şaşırtır ve hayatınızı sonsuza kadar değiştirir. Aşk her zaman fiziksel özelliklerle başlar. Aşkta en önemli şey zamandır. Hatta güvenden de öte. Zamanla partnerinizle aranızda ayrılmaz bir bağ gelişir. İnsanların %60'ı bir kişiyi, o kişinin kendisinden daha fazla önemsediğinden korkuyor. Nefret etmek kolaydır, sevmek zordur. Bütün şema bu şekilde işliyor. Tüm iyi şeyleri elde etmek zordur ve kötü şeyleri elde etmek çok kolaydır. Birisi sizi aşağı çekmeye çalışıyorsa o zaten sizden aşağıdadır. Eğer Tanrı sizi bekletiyorsa istediğinizden fazlasını almaya hazır olun. Saygı olmadan sevgi kaybolur. Umursamadan aşk sıkıcıdır. Dürüstlük olmadan aşk mutsuzdur. Güven olmadan aşk istikrarsızdır. Bıraktığınızda daha iyi şeylerin hayatınıza girmesi için alan yaratırsınız. Güzel bir yüz yaşlanacak ve mükemmel bir vücut değişecek ama güzel bir ruh her zaman güzel bir ruh olarak kalacaktır. Asla kimseyi sizi hatırlamaya zorlamayın. Sadece sessiz kal ve sensiz hayatlarının nasıl olacağını anlamalarına izin ver. Bazı insanlar antisosyal değildir. Kiminle takılacakları konusunda çok seçiciler. Aynı anı iki kez yaşayamayacağınızı anladığınızda hayat daha anlamlı hale gelir. Bir hedefe ulaşmak diğerinin başlangıç noktası olmalıdır. Kimse senin ne hissettiğini umursamıyor. O yüzden derin duygularını aptal insanlarla paylaşmayı bırak. Birisi size kredi vermiyor diye asla elinizden gelenin en iyisini yapmaktan vazgeçmeyin.
Acı kaçınılmazdır, acı çekmek isteğe bağlıdır. Değişim asla acı verici değildir, sadece değişime karşı direnç acı vericidir. Nazik olmak haklı olmaktan daha önemlidir. Çoğu zaman insanların ihtiyaç duyduğu şey konuşan parlak bir zihin değil, dinleyen özel bir kalptir. Birisi seni gerçekten görmek isterse bir sebep bulur, bir yolunu bulur, çaba gösterir. Birini özlemek istiyorsanız onu ne kadar sevdiğinizi size hatırlatan kalbinizdir. Ben başıma gelen şey değilim, olmayı seçtiğim şeyim. Memeler ergenlik döneminde değişikliklere uğrar ve emzirmede rol oynar. Emzirme, bebeklere gerekli besin maddelerini sağlayan doğal bir süreçtir. Nasıl tepki vereceğinizi değil, nasıl yanıt vereceğinizi öğrenin. Kimseyi kıskanmayın, kimseyle rekabet etmeyin, sadece kendinizin en iyi versiyonu olmaya odaklanın. Kendinize o kadar güçlü olacağınıza söz verin ki hiçbir şey iç huzurunuzu bozamaz. Geceleri en yaratıcı, gündüzleri ise en az yaratıcı olan biziz. Hayat bir kitap gibidir. Bazı bölümleri hüzünlü, bazı bölümleri mutlu ve bazı bölümleri heyecan verici. Ancak sayfayı hiç çevirmezseniz bir sonraki bölümde ne olacağını asla bilemezsiniz. Uzun süre evde yalnız ve izole olmak, sağlığınız için günde 15 sigara içmek kadar kötüdür. Yalnız olmanın tadını çıkarmayı öğrenin, çünkü kimse sonsuza kadar kalmayacak. Günün sonunda huzurum var, çünkü niyetim iyi, kalbim temiz. Sorun sizin sorununuz değil, asıl sorun sizin tepkinizdir. Aptal insanlarla tartışmak, yanağınızdaki sivrisineği öldürmeye çalışmak gibidir. Onu öldürebilirsin ya da öldürmeyebilirsin ama kendine tokat atacaksın.
Tek bir olumsuz şey duymak en az 5 olumlu anıya zarar verebilir. Yalnız olmak sağlığınız için sandığınızdan daha zordur. Erkekler kadınlardan daha eğlenceli değiller. Sadece daha fazla şaka yapıyorlar ve diğerlerinin mizahlarını beğenip beğenmediklerini umursamıyorlar. İki dil konuşan kişiler bir dilden diğerine geçerken istemeden de olsa kişiliklerini değiştirebilirler. Olumsuz bir şey olduğunda insanların birisini suçlama olasılığı daha yüksektir. Arkadaşlarınızı akıllıca seçin. Daha iyi olmanın en hızlı yolu kendinizi daha iyi insanlarla çevrelemektir. Sadece gerçekçi olun, bu herkesin zaman kazanmasını sağlar. Zaman uçup gidiyor. Bir gün 30, ertesi gün 50 yaşındasınız. Şimdi 50 yaşın nasıl görünmesini istediğinizi planlayın. Mutlu olduğunuzda çenenizi kapalı tutun. Üzgün olduğunuzda çenenizi kapalı tutun. Bir rüyada okuyamazsınız. Yazma ve okuma beynin farklı bölgelerinin işlevleridir. Rüya görme sürecinde rol oynamayanlar. Sizin için en iyi olanı yaptığınız için kendinizi suçlu hissetmeyin. Bir kadın bir erkeğin önünde vajinasını kaşıyorsa anlayın ki sizden etkileniyor ve sizi çok yakından tanımak istiyor. Kendinize nasıl davranılmasını istiyorsanız başkalarına da öyle davranmaya çalışın. Bunun iyilikseverliğe giden en kısa yol olduğunu göreceksiniz.